5 saattir oynuyorum ben bu oyunu.
L'yi şöyle mi yapacağım? Bana ne, oynuyorsan oyna.
Hayır hayır şey. Yahu akıyorsun. Kendi kendi helal olsun sana.
Deli danalar gibi oradan oraya koştum.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu. Yanımda biricik karıcığım. Sevdiceğim Şebnem.
Ne?
Şebnem. Şebnem var.
Ha, çok...
İsminin devamını Şebnem oyunun kanalı sahibi mi desem, Şebnem oyunda mı desem, belki Şebnem diye çıktı.
<laughs>
Şebnem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evimize hoş geldin Şebnem. Zaten buradaydın ama şimdi bak ne oynuyoruz biliyor musun? Shadow of Mordor. Yüzüklerin Efendisi'yle aran nasıl?
Hiç sevmem o tarz filmleri.
Seyrettin mi Yüzüklerin Efendisi'ni?
<laughs> Seyrettim.
Sevmez misin Yüzüklerin Efendisi'ni?
Yani severim ama açıp izlemem yani.
İzlemişsin ama.
İzledim.
Bir daha mı açıp izlemezsin?
Bir daha açıp izlemem.
Anladım. Peki ben repliklerini vermeye devam edeyim mi sana burada?
Aynen.
<laughs> Şimdi bu da Yüzüklerin Efendisi'yle birebir alakalı değil ama onun ortamında geçen bir oyun.
<laughs> Sen bana devam et.
Neden bu oyunu oynuyorum? Çünkü bunun yenisi çıkacak ve merak ettim eskisi nasıldı acaba diye. O yüzden şöyle bir eskisini hatırlamak amacıyla buraya geldim. Bir adamız biz. Kabaca özetliyorum. Bu orklar ailemizi katletti. Kabaca özetlemeye devam ediyorum. Biz de bu orklarla kapışıyoruz. Böyle kılıcımızı bu orkların böğrüne böğrüne sokmak suretiyle bu orkları böyle teker teker,
Ölmüyorlar galiba.
yani biraz uğraş istiyorlar tabii yani. Böyle milyonlarca orka aynı anda dalıp böyle onları kesip biçtiğin çok zevkli, keyif aldığımız bir oyun kendisi. Ben de bu oyunu bir hatırlayayım istedim ya. Neydi ne değildi.
Bu da mı eski oyun?
Çok eski bir oyun değil bu ya. O kadar aman aman eski değil yani. 2000 kaçtı bu?
Sen niye bir sürü eski oyun alıp geldin ya? Sen dün eski oyunları mı almaya gittin?
Yo, görmüşken oynamak istediğim oyunlar vardı. Onları aldım. Yani sıkıntım var. Eski oyunları oynayamaz mıyım?
Yo yani. Bilmiyorum. Sıkılmasın izleyenler.
Yo, izleyenler sıkılması iyi ya. Shadow of Mordor hatırlamak amacıyla yapıyorum yani.
Unuttuysanız hatırlatma amacıyla. Böyle de hizmet görülmemiştir yani. <laughs>
<laughs> Bak amaç şu.
Buna ulaşmak mı?
Bu kaptanı öldüreceğim. Ve bu kaptanın mekanına sızdım. Bunu öldürmem lazım şu anda.
Ha, şimdilik amacım bu.
Evet, amacım bu. Şimdi burada yapabileceğim iki şey var. Şebnem, bu oyunlar böyle hem gizlilik hem aksiyon oyunlarıdır aslında. İstersem şimdi ya direkt dalabilirim herkese.
Ne gibi iki şey var? Gidip öleceksin. Aha.
Bak adam...
Ya da gizlene gizlene gidip adamı bulup sadece adamı mı öldürebilirsin?
Evet aynen öyle, ya da gizli gizli gideceğim yani.
Peki sen ne peşindesin? Görevi tamamlama mı yoksa aksiyon peşinde misin?
İkisinde de görevi tamamlamış oluyorsun aslında yani temelde.
Ya sonuçta o ama sonuçta o yola nasıl ulaştığın da önemli. Amaca nasıl ulaştığın da önemli.
Hangi amaçla gideyim? Diğer kadar yakalandım zaten. Şu an herkes benim farkında burada olduğumun. O yüzden şu anda mecburen dövüşeceğim.
Evet. Mecburen dövüşeceksin. <laughs> Yaşamak için, hayatta kalmak için dövüşecek şu anda.
Aa.
Aa, orada bir adam var, onu da kurtar bari.
O sanki çok kurtarılası bir durumda değil ama.
Ölmüş mü yoksa?
Şunların bekleyip sıra sıra gelmesine bitiyorum yani. O zaman ne anlamı kaldı ki kalabalık olmanızın? Kalabalıksanız bunun artısını hep beraber aynı anda saldırarak kullanabilirsiniz.
Aslında aynı anda saldırıyorlar ya. Ben sadece iyi savunuyorum yani. Sence aynı anda saldırmıyorlar mı?
Sana zaman veriyorlar yani.
Tabii öyle sağ olsunlar bir şeyleri vardır yani. Öyle hani. Var mı da başka adam? Biri ok atıp duruyor. Şu ok atıyor. Ben şunu bir... Şöyle...
Şuralarda da zaten düşman var galiba. O niye o şekilde ok çıkartmış?
Var var. Bir şey oldu. Şu oklardan benim sıyrılarak kaçmam için...
Okçuyu öldürmen lazım.
Evet, okçuyu bayağı öldürmem, aşağı almam lazım yani.
<laughs>
Bir şurada bir kardeşimiz kaldı.
O oklar yanıyordu. Belki alabiliyorsun onları.
Şu kardeşimizi de aldık.
Bir ses geldi.
Biz ne zaman oyun oynasak bir ses geliyor. Niye böyle oluyor şimdi?
Evet, anlamadım. Bir şey düştü yere gibi.
Neden Yüzüklerin Efendisi tarzı böyle fantastik filmlerle çok aran yok Şebnem?
Bilmem, çok yok yani. Sevmiyorum. O tarz kitapları da sevmiyorum.
Sorguladın mı bunu? Çok,
Filmleri de sevmiyorum. Sorgulamadım.
çok da umurumda olmadı diyorsun.
Yani. <laughs> Ki izledim yani, Harry Potter falan da izledim yani. Hani şey değil.
Boş konuşmuyorum diyorsun yani.
Boş konuşmamak değil yani, fırsat verdim sevip sevmeyeceğimi anlamak için.
O zaman burada insan... Ayda bu beni tokatladı.
Ama mesela Karayip Korsanları'nı severdim. O bu tarza giriyor mu?
Ya Karayip Korsanları biraz daha basit eğlence yani.
Çok girmiyor, evet. Aynen.
Hani daha şey. Yani çıtır çerez dediğimiz tarzda. Güzel film, ben de Karayip Korsanları'nı severim.
Aynen. Çıtır çerez.
Karayip Korsanları mı seyretsek? Ne yapsak şimdi?
Sen niye sürekli eski iade etme peşindesin ki? Yeni bir şey açıp izleyelim.
Ne izleyelim yeni? Karayip Korsanları'nın yenisi geliyor, onu mu seyredelim?
Hayır ya. Ya onu da mesela yani eskiden izledim.
<laughs>
Eskiden keyifliydi. Şimdi bir de mesela gitmem yani. Karayip Korsanları'na da gitmem. Ya da izlemem de yani.
Protesto mu ediyorsun Karayip Korsanları?
Ha, protesto değil de yani eskiden seviyordum.
Peki basın gösterimde bedavaya gitsek gelir misin?
Gelirim.
<laughs>
<laughs> O da gelirim.
Olursa.
<laughs> Aynen.
Ay. Tamam ya, bunlara çok girmiyorum. Bunlar özelleştirme yetenekleri falan. Zaten oyunu bilen bilmeyen yoktur yani. Hani oyunu bilenler çoktadır yani. Dediğim gibi yeni bir oyun değil yani. Ben sadece sana göstermek istedim ne düşünüyorsun diye. Bir de sana kontrolü vermek istiyorum sadece.
Benim ne düşündüğüm çok mu önemli?
Benim için evet.
Tamam.
Gidecek misin? Ne yapacaksın? O kadar mı kötü geldi sana?
<laughs> Hayır canım.
Hiç mi beğenemedin?
Kötü gelmedi. De yani böyle bir anlamsız geliyor. Bir hikaye yok, bir şey yok. Tam var, onu kurtaracaksın ama
Hikaye var aslında ya.
Oynarken keyifli olabilir de böyle oyunların ben izleyici için güzel olduğunu düşünmüyorum.
Öyle mi diyorsun izleyici için?
Ya izleyici derken yani yanında oturup izleyen anlamında söyledim.
Ha, kendin için söylüyorsun ya.
Kendim için söyledim.
<laughs>
<laughs> Genel konuşarak biraz özele indim, öznele.
O zaman izleyici koltuğundan seni oyuncu koltuğuna alalım.
Yani mesela böyle olsa güzel olabilir yani. Ya diğer türlü böyle otur otur.
<laughs> Özür dilerim.
Tamam hadi mesela korku olur, hikayesi olur, izlerim merak ederim ama şimdi bunun nesini merak edeyim? Ben oynamıyorsam yanında durmak sıkıcı oluyor yani.
Okey, peki.
Tamam.
Peki.
X'e mi basıyorum?
Açtım. Şu tuşları bir öğrenmek ister misin önce? Şu an çünkü karşında adam var.
İsterim.
Adamın kafasının üzerine düşmanlar...
Sen geğirip geğirip duruyorsun ya.
Geğirmiyorum Şebnem. İyi ki zamanında bir şey yaptın ha.
Ya of, sürekli bunu yapıyor.
Aa!
Ben senin yüzüne vurmuyordum. Sen beni ifşa ettikten sonra bundan sonra bu sürekli çıkacak karşısına.
<laughs> Geğirmiyorum. Hani şey yapıyorum.
Mm-mm.
Daha yeni bir şeyler yedik ya. Üzerinize afiyet. Onu sindirme amacıyla yapıyorum yani.
O zaman git başka yerde sindir. Burada sindirme.
Bir sindireceğim şimdi gidip içeri gidip görüşürüz sonra.
<laughs> Hayır, hayır onu sakın yapma.
<laughs>
<laughs> Onu sakın yapma lütfen.
Neyse muhabbetin iyice iğrençleşmeden devam edelim.
3 gün giremiyoruz.
Bak şimdi.
<laughs>
Kareye bastığın zaman saldırıyor Şebnem karakterimiz.
Tamam.
Tamam mı? Düşmanların üzerinde üçgen çıkıyor. Bazen fark etmişsindir belki.
Evet. Hı hı.
O üçgen düşmanların saldırı anını söylüyor. Sen de o sırada üçgene basarsan savunuyorsun.
Tamam.
Bu.
Kolay. Tamam. Başlıyorum.
Hadi bakalım başla. Yuvarlığa bas. Bir yuvarlığa daha bas. Bak bir tane düşman. Tıfıl iki oldular. Bak arkandakinin üzerine üçgen çıkmıştı fark etmedin. Ha güzel. Güzel.
Ah.
Ya canın az kaldı.
Ne yapacağım?
Panik yapma. Her vuruşunu hisset. Yani. Bak şimdi.
Şu anda bir ses duyuyorum.
Aa, önemli adam geldi.
Aa, almak ister misin?
Yo, doyna.
Bu peşinde olduğumuz adam değil mi?
Yo, bu başka bir adam. Çok paniksin. Ha, güzel. Bak adam start'a bas istersen müsait olduğunda bir şey daha öğreteceğim sana.
Şimdi Stars'ın nerede olduğunu hatırlamıyorum. Ay yanlışlıkla dikkat çektim.
Dur.
Diğerlerine vurarak.
Sakin ol. Adamlar bazen yere düşüyor. Fark ettim mi bilmiyorum.
Evet.
Yere düştükleri zaman şöyle vurman lazım adamlara. R2 kare.
Ha tamam.
Öyle yaptığın zaman bitirici hareket yapıp direkt öldürebiliyor.
Tamam anladım.
Tamam. Hadi bakalım. Çok kalabalık bir grupla karşı karşıyasın şu anda. Hadi bakalım.
Ama şu anda herkes...
Oh, bir tane daha geldi. <laughs>
Oo! Cümbüşe bak şimdi.
Ortam kaynadı. Hadi bakalım. Alırsın. Alırsın. Sakin ol. Öldüm bile.
Nasıl öldüm?
Aa, bir dakika dur dur. Eğer ortaya getirip counter atak yani üçgene basarsan kurtulacaksın ölmekten. Bak şu sol analoğu ortaya getireceksin ve üçgene basacaksın.
Nasıl?
Ben mi yapayım?
Nasıl? Nasıl yapacağım anlamadım yapsana.
Şu. Bir şans daha veriyor oyun sana böyle olduğu zaman. Anladın mı?
Ya son şanstayım şu anda. Ölmüşsün ölmüşsün. Bana gelmişsin Enis.
Ölmedim Şebnem, fulldüm, sen öldün. Sakin ol. Üçgenlere dikkat et. Heh, üçgenleri kaçırma. Üçgen yaptığı sürece sana bir şey yapamazlar. Üçgenleri kaçırma bak, çok çok dalıyorsun.
Tamam.
Üçgenlere bas. L'ye getir, L'ye getir. Hayır, hayır.
Of, çok kötü öldüm. L'ye getir ne demek ya?
Ya bitti, her şey bitti Şebnem ya.
L'ye getir ne demek oğlum?
5 saattir oynuyorum ben bu oyunu.
L'yi şöyle mi yapacağım? Bana ne, oynuyorsan oyna.
Hayır, hayır, şaka yapıyorum ya.
Ben görmedim 5 saattir oynadığını.
Hiç de var ya geri vitesin yok ha. Hiç de geri vitesin yok. Bana ne oynuyorsan oyna hani aşkım özürle.
<laughs> Yani ne yapalım? Bir daha oynarız. Bir daha gelemeyecek miyiz?
Al geç.
Sevilemedim mi oyunu?
Bak seni yendiği için kaptanlığa terfi etti adam.
Aa, görüyor musun? Tipsizin tekini kaptan yaptık.
<laughs> Bak bunların hepsi de kaçtı. Oh, kaçtıkça güçleniyorlar bir de, biliyor musun?
Oh.
Evet evet.
Gerçekten mi? Aa, o zaman güzelmiş ama.
<laughs> Ne oldu, hoşuna mı gitti?
<laughs> Ya oynayınca güzel oldu aynen.
Ve şöyle bir şey var. Birini öldürüyorsun mesela daha önce, adam iyileşiyor. Böyle bir şey yaptırıyor kendine. Bir daha geliyor. Beni hatırladın mı falan diyor.
Dövme mövme mi yaptırıyor?
Evet. Yani beni hatırladın mı diyor.
Aa. Dövme yaptırıyor mu lan bu yaratıklar? Sen de hemen evet diyorsun.
Dövme yaptırmıyor da işte yani maske takıyor. Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Evet. Bir dakika. Bir dakika, şimdi baştan mı başlayacağız? Kariyer mi yapacağım?
Kariyer yapacağım.
<laughs>
Shadow of Mordor kariyeri bölüm 1'le karşı karşıyayız. Şimdi şöyle.
Gerçekten baştan mı başlıyor Enes sen?
Hayır, çok baştan başlamıyorsun canım. İleri doğru koş. X'le koşuyorsun. Atla aşağı doğru.
Öldüm. Öldürdün beni.
Ölmüyorsun Şebnem.
Ha, tamam.
Bunda ölmek yok. Bak şurada tam karşı haritada kırmızı bir şey var, görüyor musun? Bak tam sağda görüyor musun? Ha, oraya doğru git bakalım, oradakilerle dövüş.
Kırmızı değil sarı yazan mı?
Aha, sarı yandı ya az önce. Bak tam karşında adamlar, orklar var.
Bu arada X'e basıyorum, her zaman gitmiyor. Şu anda X'teyim.
Şebnem, çünkü yön tuşuna basman lazım.
Tamam bebeğim. Hiçbir zaman ölmeyecek miyim? Ha? Atlamamda bir sıkıntı yok mu?
Yok, atlarken ölmüyorsun. Hadi bakalım ne yapacağım. Çok güzel. Saldır şimdi. Tamam, sen bilirsin. Stratejini oluştur. Çok güzel. Çok buton mesh yapıyorsun. Hareketlerini gör yani. Hani bas, kılıç hareketi bittikten sonra bir daha basarsın.
Ah.
Tam bir kılıç hareketi bittikten bir daha kareye basarsan çok güzel şeyler yapabilirsin yani. Sen ya da bas, istediğin gibi oyna. Aban kareye. Bak şimdi R2 kare. Aha güzel. R2 kare her zaman yapamıyorsun çünkü diğer adam saldırıyor sana. Heh, neyse biri öldü.
Oley.
Tamam.
Gördün mü? Bak yani böyle baştan şey yapınca şu anda kavradım. Şu anda güzel güzel oynarım.
Çok güzelsin. Harikasın. Harikasın.
<coughs>
Bravo.
Ah.
Bravo. Akıyorsun.
Ah. Beni öldürmenize izin vermeyeceğim.
Çok güzel.
Yuvarlığa da basarsan böyle bir bayıltılan hareket gibi bir şey yapıyor.
Şunlara bak be. Siz kimsiniz?
Vay vay vay. Ters tekmeler mers tekmeler. Helal olsun sana.
Öldünüz mü? Hepiniz.
Vallahi hepsi öldü galiba Şebnem. Hepsi öldü vallahi. Tebrik ediyorum. Nasıl buldun?
Güzel.
Zevkli değil mi böyle dövüşmesi?
Aynen aynen, çok güzelmiş.
İşte o yüzden kendisi beklediğimiz bir oyun ve tekrar analım istedik. Şebnem...
Güzel bir oyunu ya. Özür diliyorum şu anda. Ama izlerken hiç zevkli değil gerçekten yani.
<laughs> Onu da izleyicilerimiz karar versin.
Ay midem bulandı. Ne biçim koştum.
<laughs>
<laughs> Deli danalar gibi oradan oraya koştum.
Kendi kuşunu. Hadi şu soldakileri de öldür de öyle bitirelim. Bak biraz sağda. Heh, gördün değil mi? İkisi de yürüyor bak.
Gördüm.
Onları da öldür.
Gidiyorum. Kendi halinde olan insanlara saldırıyorum işte böyle.
İnsanlar dediğin bunlar tüm kötülüklerin anası ork halkı.
Hepinizi öldürürüm. Hiçbir şekilde bana bir şey yapamazsınız.
Ha, aferin kız.
Bak. Öldün mü bebeğim?
Oh, kafasına yerleştirdim vallahi.
Dur şunları da öldüreyim, ondan sonra gidelim.
O adam üzerine niye işaret var acaba? Çok merak ettim. Taklalar maklalar. İlerledikçe daha da zevkli bir hale geliyor dövüş sistemi bu arada.
Ah.
Bir sürü yeni şey falan alıyorsun böyle.
Ha. Bakın. Bana saldırmayın. Sizi mahvederim. Ya sen niye ölmüyorsun?
Öldü.
Oley be. Çok güzel oynuyorum.
Evet, müthiş bir oyunla Şebnem bize Shadow of Mordor gösterdi.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz Şebnem'e. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Ne demek?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Benim darbe alıyorum.
Evet, biz hala yeni oyuna geçemedik. Şebnem yarım saattir bu oyunu oynamaya devam ediyor. Ve kalabalık bir savaşa girmişken göstereyim. Gurur tablosunu göstereyim dedim yani.
<laughs> Ya bebeğim ama sen benim dikkatimi dağıttın. Şu anda bilmiyorum, gurur tablosu mu olur bu?
Bilmiyorum. Gerçekten Shadow of Mordor'u bir fanı oldu adeta. Bir de Batman mi oynasak Şebnem'e ya? Batman de böyle ya.
Olabilir bebeğim, dur.
Dur, karıştırma. Sen de konuşmuyorsun Şebnem. İzleyicilerle konuşuyor.
Ya ben bunları nasıl öldüreceğim hepsini?
Yalnız helal olsun, hiç oyunla alakası olmayan bir insan olarak nasıl oynuyorsun ya?
Nasıl? Gayet güzel oynuyorum.
Gerçi artık güzel oynuyorsun işte, onu diyorum.
Bak senin yüzünden ama darbe yiyorum.
Tamam, bana şey yapma, sustum ben.
Bir sessizlik oldu, bir yavaşlama geldi. Ölecek miyim?
Aha, bir tane kaptan. Ne zaman canın azalsa kaptan geliyor bir tane ya.
Evet ya, bunlar nasıl bir insan? Beni yavaşlatıp yavaşlatıp hepiniz birlikte mi saldıracaksınız?
Aa Şebnem niye izledin? Bak bekle.
Ya aşkım ya. Onu nasıl yaptın?
Al, devam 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 devam. Boş ver sen, takılma ona, devam et.
İşte okçunun gelmesi kötü oldu. Neyse hareketli kal. Çok güzel.
Kaptanlarını öldürürsem.
Bir tane daha geldi. <laughs>
Aman Allah'ım ya. Beni öldürmeye yemin mi ettiniz?
Bir kere de seni daha önce öldürmüş üstelik. Gene izledim. Gene izledim. Bırak. Bırak. Aa yanlış tuş fake attı ya.
Aman. Nasıl?
Üçgene basacağım sandım. X'e basmam gerekiyormuş.
Ya beni öldüren oldu gördünüz mü? Yoksa ben yaşardım. Mahvetti beni. Mahvetti. Ayrıca var ya çok güzel oynadım. Oraların hiçbirini çekmedim. Şu anda öldüğüm yeri çektim ya. Daha ne diyeyim yani sana.
<laughs>
Bir sürü insan öldürdüm. Bir sürü.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.